Burnum akıyor, ateşim var, boğazım ağrıyor, öksürüyorum. Covid-19 mu, grip mi? Yoksa soğuk algınlığı mı? İşte bugünlerin sorusu bu. Dünya Sağlık Örgütü 7 Eylül 2021 tarihinde grip olgularının önümüzdeki dönemde giderek artacağını ve geçtiğimiz yılın aksine bu yıl ciddi salgınlara neden olabileceğini söyledi. Evet, influenza vakalarının artacağı konusunda uyardı. Hakikaten okulların da açılmasıyla birlikte Türkiye'mizde de çocuklar arasında bu tür şikayetleri çok duyuyoruz. Kızım Zeynep 10. sınıfta. Hafta başında burun akıntısı başladı. Biraz ateşi yükseldi. Eklem ağrıları başladı. O zaman grip mi? Basit bir soğuk algınlığı mı yoksa Covid-19 mu? Şimdi bugünkü konumuz bu. Farklarına bakacağız. Hangi durumda şüphelenmemiz gerektiğini konuşacağız. Aşı konusuna bakacağız ve Covid-19'la gripin farkını konuşacağız. Geçtiğimiz yıl kapanma nedeniyle ve maske nedeniyle grip olguları, yani influenza olgularını görmedik. Çok iyiydi bu. Ancak bağışıklık sistemimiz ve antikor üretimimiz gelişmedi. O nedenle Dünya Sağlık Örgütü bu yıl salgınlara karşı, influenza ile ilgili ölümlere karşı ciddi uyarılarda bulundu. O zaman bizim üzerimize düşen soğuk algınlığı, grip ve Covid-19 farklarına bakmak. Bunu nasıl anlayabiliriz? Gelin bulgular üzerinden gidelim. Ateş. Grip vakalarında 2 gün sürüyor yüksek ateş. En çok 2 gün sürüyor. Ama Covid-19'da daha uzun sürüyor. Halsizlik. Her ikisinde de var. Kuluçka süresi çok önemli. Grip olgularında, influenza'da 24 saat 48 saat sürüyor. Yani bulguların başlaması ilk gün, ikinci gün içerisinde oluyor kuluçka süresi. Ama Covid-19'da 3 gün ila 14 gün sürüyor. Yani hastalığa yakalandıktan sonra bulguların başlaması 3 gün, 10 gün, 14 gün içerisinde oluyor.
Bulantı, kusma grip vakalarında görmüyoruz ama COVID-19'da görüyoruz. Hapşırma gribal enfeksiyonda daha fazla görüyoruz. Koku kaybı ve tat kaybı. Gribal enfeksiyonlarda görmüyoruz ama COVID-19 vakalarının %25 ile %32'si arasında yapılan yayınlar ve çalışmalarda gördüğümüzü biliyoruz. Oksijen satürasyonu, yani akciğerlerimizin oksijen kullanma kapasitesi. Covid olgularında, COVID-19'da bu vakaların bir kısmında 90'ın altına düştüğünü biliyoruz. 3 vakadan birinde oksijen satürasyonunun düştüğünü biliyoruz. Nefes darlığı gripte görmüyoruz ama COVID-19'da görebiliyoruz. Burun tıkanıklığı gribal enfeksiyonda daha çok görüyoruz. Baş ağrısı her iki durumda görüyoruz. Yaygın kas ağrısı her iki durumda görüyoruz. Terleme her iki tabloda görüyoruz. O zaman şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Ne zaman endişelenmeliyiz? 1. Eğer yüksek ateş 2 günü geçerse, 38,5'un üzerine çıkan ateş 2 günü geçerse dikkat. 2. Solunum sıkıntısı başlarsa, göğüste yanma ve solunum nefes darlığı başlarsa. Halsizlik tablo 2, 3, 4. gün olduğunda giderek artıyorsa ve yaygın kas ağrısı iyileşmek yerine giderek artıyorsa, bu 4 durumda mutlaka COVID-19 olabileceğini aklımızda bulundurmalıyız. Peki, kızım Zeynep'ten bahsettim. Burun akıntısı, kas ağrısı, halsizlik ve boğaz ağrısıyla başlayan tablo nasıl sonuçlandı? İlk gün iştahsızlık da olduğu için okula gitmesine izin vermedik ve evde takip ettik. Yakınmaları ertesi gün devam edince PCR testiyle tablonun ne olduğunu anlamaya çalıştık. PCR testi negatif çıktıktan sonra bir sonraki gün okula gitmesine izin verdik. Zaten tablosu da gerilemişti. O zaman şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bir gün takip ettikten sonra çocuklarımızı eğer bulguları gerilemiyorsa, giderek tablo ağırlaşıyor gibiyse, burun akıntısına, yüksek ateşe, öksürük de ilave oluyorsa ve genel durumunun bozulduğunu düşünüyorsak mutlaka PCR yaptırmalıyız. Peki soru bu. Covid-19 aşısı oldum, grip aşısı olmalı mıyım?
Eğer risk grubundaysanız, yani kalabalıklarda çalışan bir meslekteyseniz, öğretmenler, belediye çalışanları, ofis çalışanları, tabii ki sağlık görevlileri mutlak surette influenza aşısı olmalısınız. Kronik hastalığınız varsa, hipertansiyon, kalp damar hastalığı, diyabet, obezite, kanser tedavisi görüyorsanız, kronik alerjiniz varsa, alerjik astımınız varsa, kronik obstrüktif akciğer hastalığınız varsa ve yaşınız 70 yaş üzerindeyse mutlaka influenza aşısı olmalısınız. Peki covid19 aşısı oldum. İnfluenza aşısını ne zaman olmalıyım? Aradan ne kadar süre geçmeli? Doğru olan 7 gün süre geçtikten sonra olmanızdır. Ama 2, 3, 4 gün sonra da eğer buluyorsanız aşıyı olmanızda zarar olmayacak. Ama doğru olan 7 gün geçmesi ki bağışıklık sistemimizin yerli yerine oturması ve vücudumuzu sarsmaması için bu son derece önemlidir. Türkiye'de okulların açılmasıyla birlikte okul dönemindeki ilköğretim ve lisedeki öğrenciler arasında covid19 pozitiflik oranı %8'lerden %30'lara kadar çıktı. Delta varyantı ve Mu varyantı nedeniyle de salgının hızlanması ve bulaşma riski arttı. O zaman çocuklarımız için eğitim çok önemli. Eğitimin kesintiye uğramaması çok çok önemli. Onların mutlaka eğitim almaları ve okulda kalabilmeleri lazım. O nedenle şu bilgileri unutmayalım. Maske, hijyen ve okulda sosyal mesafeye uymaları. Eğer yakınmaları başlıyorsa bir burun akıntısı, halsizlik, yorgunluk, boğaz ağrısı, hafif de olsa bir öksürük başlıyorsa mutlaka evde kalmalarına ve evde mesafeye dikkat etmeye özen göstermeliyiz. 24 saat takipten sonra genel durumu eğer gerilemediyse, düzelmiyorsa mutlaka PCR testi görmeliyiz. Çocuğumuza PCR testi yaptırmalıyız. Bu arada anne babaların aşı konusundaki hassasiyetlerini yeniden anımsatmak istiyorum. Sınıflarda her 15 dakikada bir 5 dakika süreyle salonun, sınıfın, dershanenin havalandırılması konusunda öğretmenlerimizin de hassasiyetini önemsiyorum. Evet, Covid-19'da insanlık mücadelesi devam ediyor. Ancak bu mücadeleyi bilim ve akılla kazanacağız. Yeter ki Aşımızı olalım. Yeter ki mesafe, hijyen ve maske konusundaki hassasiyetimizi devam ettirelim. YouTube kanalımda hayat kurtarmayla ilgili bilgileri paylaşmaya devam edeceğim. Lütfen bu bilgileri, güncel bilgileri, dünya tıbbının kabul ettiği bilgileri siz de sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Ve son söz, lütfen abone olmayı unutmayın. Hadi kalın sağlıcakla.